Fıkıh tefekkuhle olur. Yani fıkıh ilmine çalışmakla sen helal haram hakkında konuşabilirsin. Yoksa nasıl yapacaksın? Ve men yuridillahu bi hayran, Allah Teala kimin hakkında hayır murad eder? Yani iyilik dilerse yufekkuhu fi'd-din. Dinde ona fıkıh ilmi nasip eder. Ve innemâ yahşallâhe min ibâdil ulemâ'u. Kulları içinde Allah'tan hakkıyla korkanlar kimlerdir? Ancak alimlerdir. Ayetini okuyor. Ayettendir de hadiste de geçiyor bu. Niye ancak alimler korkar? Alimler bilenler demektir. Bilmeyen neden korksun? Bilmeyen. Sakınacağı şeyi bilmiyor ki sakınamaz. Neden sakınması gerektiğini bilmiyor, onun için sakınamaz. Allah'ın kuvvetini, azametini, sıfatını bilmiyor ki, alim değil. Allah'ın sıfatını bilmeyen Allah'tan korkar mı? Ben şimdi bir şeye helal demek için veya haram demek için veya mubah demek için veya mekruh demek için 40 tane kitap bakarım. 40 tane kaynak bulmam lazım. Bulana kadar yani. Buldumsa 40 tane bakmam. Ama bulamadım bir konuyu. Deş, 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 deş. Fıkıhçıları ara, onu ara, bunu ara. Hoca efendileri de meşgul ederim. Ama bana kaynak gösterin hoca efendi. İbareyi göreceğim derim. O zaman adam ne yapıyor? Şadırvanda oturmuş, şatravan müftüsü. Caizdir, değildir, helaldir, haramdır. Çünkü cehennemin dibini boylayacağı için. Ecraukum alen-nar, ecraukum alel fütya. Cehenneme girmekte en atılganlarınız, fetva vermeye en önce atılanlarınızdır. Sen Allah'ın ilminden helal haramı nasıl konuşuyorsun? Ayet hadis mi geldi sana? İn indekum min sultanin bihaza. Bu konuda hüccetiniz, deliliniz var mı? Etekulûne alallâhi mâ lâ te'alemun. Bilmediğiniz şeyleri mi Allah adına iftira ediyorsunuz? Kul innellezîne yefterûne alallâhil kezibe lâ yuflihûn. Ayet, Habibim söyle ki Allah adına yalan uyduran, yani mesela sigaraya haram diyorsun. Sigaraya haram diyemezsin. Allah adına yalan uydurma. Ha mekruh dersin. Haram diyemezsin. Delilin yok. Ayetten hadisten nasıl lazım? Sigaraya haram demek kolay bir şey değil. Rakıya biraya da helal diyemezsin. Ayette şarap geçiyor da bu. Onu da diyemezsin. Çünkü neden? Vasfı sarhoş etmek. Çoğu sarhoş edenin az da haramdır. Hadis-i şerifleri bildiğin zaman da. Rakıya biraya helal diyemezsin. Sigaraya haram diyemezsin. Çünkü ne oluyor? Allah'a yalan uyduruyorsun. Asla felah bulmayacaklar. Bir adam tavla oynamak helaldir dedi. Asla iki cihanda felah bulamaz. Neden? Men la'be bin nerd fakat asallahu ve resulü. Ebu Davud hadisi. Nart mi diyorlar ona? Ne diyorlar işte? Tavla oynayan Allah arasında isyan etmiştir. Kumar olsun olmasın. Kayıt, kumar kaydı yok. Ebu Davud hadisi. Sen niye göre helal diyorsun? Anladın mı? Allah'a yalan uyduranlar felah bulamazlar. Meta'un fid dünya. Dünyada biraz yaşarlar ederler. Ağayım, paşayım, şuyum, buyum. Vezirim, sadrazamım. Sümme ileyna merci'um. Sonra dönüşleri bize gelir. Huzurumuzda. Sen niye dayanarak helal dedin?
Benim adıma helal nasıl dersin? Haram nasıl dersin? Sen benimle mi görüştün? Ayet hadisten ilmin var mıydı? Yok. Hangi alimden duydun? Yok. ثُمَّ نُذ۪يقُهُمُ الْعَذَابَ الشَّد۪يدَ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ. Kafir olmaları sebebiyle şiddetli azabı onlara tattırır. Hoca ben kafir değilim ki. Ama helala haram dersen kafir oluyorsun. Harama da helal dersen kafir oluyorsun. Anladın mı? Onun için öyle bir şey yok. Allah'ın dini hakkında uyduran kafir olur.